Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Boş da olsa bugünkü güncellemeyi incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Dün akşam canlı yayında zaten incelemiştik. Bir tane huge yapma makinesi getirmişlerdi ve bir tane huge'ümüzü yapmıştık arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha fazla huge pet yapmaya çalışacağım. Bakalım hangi huge petleri elde edebileceğiz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Zaten sizlere söylemiştim, herhangi bir leak almadığım için yeni bölge, yeni yumurta hiçbir şey gelmeyecek. Sadece bir tane makine gelecek galiba demiştim ve öyle de oldu arkadaşlar. Bankamızın ve golden makinemizin arasına bir tane daha böyle makine koydular arkadaşlar. İsmine de Huge Etron dediler. Yani huge yapabiliyorsunuz bu makineyi kullanarak. Tabi burada bir tane kapı olacak arkadaşlar ve on milyon elmas vererek geçebiliyorsunuz. Zaten herkes çok rahat bir şekilde açmıştır burayı. Makinemizle ilgili şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Exclusive petlerden başka hiçbir şeyi kabul etmiyor. Şimdi şöyle içine de girdim arkadaşlar ve petlerin işte üstündeki puanları görüyorsunuz. Ben bunlardan da bahsedeceğim ama ekstra bir sıkıntımız daha var. Maalesef bedava exclusive'ları kabul etmiyor arkadaşlar. Yani bence çok saçma. Hani free to play'ler için getirilmiş demiştiniz ama parayla alınan exclusive'lar geçiyor sadece. Why? <laughs> Yani hiç yoktan keşke onlara da sıfır nokta beş falan verseydiniz. Yani hiç hiç kabul etmemesi çok kötü olmuş arkadaşlar. Puanlardan bahsedelim. Şöyle eski O G petleri, yani bakın bunlarda güç var. Soru işareti falan yok arkadaşlar. Güç olanlar. Bunların galiba hemen hemen hepsi dört puan diye biliyorum. Gelelim normal yeni exclusive petler arkadaşlar. Bunlar da Companion'a göre değişiyor. Companion üç olduğu için bu üç puan. Burada da Companion ikilerimiz var mesela iki puan. Şöyle Companion birlerimiz var arkadaşlar, bir puan. Peki bunlar işte golden olursa, rainbow olursa, shiny olursa ne oluyor arkadaşlar? Bu puanlara artı puanlar ekleniyor. Yani golden olursa artı bir puan ekliyorsunuz. Rainbow ise artı iki puan ekliyorsunuz. Olayı anladınız arkadaşlar. Bu arada birkaç tane daha O G petleri buldum. iki puanlık olanlardan. Aa, iki puan ne abi O G petler için? Bence çok kötü olmuş bu. Demek ki bunların puanlarını ezberleyeceğiz ve plazalardan ona göre satın alacağız. Petimiz shiny olursa arkadaşlar üç puan ekleniyor. Şu an mesela petimiz arkadaşlar Companion üç, yani üç puanı var. Shiny olduğu için bir üç puan daha eklendi. Toplamda altı puan oldu. Bir de Rainbow olsaydı arkadaşlar iki puan da oradan gelecekti, sekiz puan olacaktı. Yani to- toplama işlemimiz böyle oluyor. Mesela Rainbow Floppa'mız var arkadaşlar. Companion iki olduğu için iki puan, Rainbow olduğu için iki puan, toplamda dört puan yapmış oldu. Yani puan sistemini anladınız arkadaşlar. Artık ben burada puanları toplayıp kendime free veya e, Robux kullanarak e, ek yapabileceğim arkadaşlar. Ve bu eklerden kesinlikle sadece Huge Pet çıkıyor. Tabii ben bugün free olanı yapmaya çalışacağım arkadaşlar ama şimdi beraber bütün exclusive'larımızı kullanarak puanlarımızı toplayıp kendimize olabildiğince ek yapacağız.
elli puana ulaştım ve elli puanda sekiz yüz, e, buton aktifleşti arkadaşlar. sekiz yüz Robux. İsterseniz bunu sekiz yüz Robux alabiliyorsunuz ama bence gerek yok. Şu an yetmiş beş puanı da geçtiğimiz için arkadaşlar üç yüz Robux'a isterseniz bir tane ek satın alabiliyorsunuz ama bence hala gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi doksan yedi puan arkadaşlar, dört eklerseniz yüz oluyor ama bir tane puan kaybedersiniz. O yüzden ben direkt tam yüz puan yapmak istiyorum. Bir puan bile bizim için çok önemli. Ve gördüğünüz gibi free bir şekilde yumurtamızı alabileceğiz. Birinci yumurtamızı aldık arkadaşlar. Ben böyle hızlı hızlı, e, bütün exclusive petleri kullanacağım. Büyük ihtimalle şu petler daha değerli ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, nihayet bitirdik arkadaşlar. O kadar exclusive pet harcadım ve sadece on tane elde edebildim. Sonuncusu da yetmiş beş puanda kaldı. üç yüz Robux vererek aldım yani. Yani umarım bu petlerden arkadaşlar yani bir tane golden veya bir tane rainbow çıkar da bir işe yaramış olur yani. Yoksa diğerleri kötü olacak benim için. Şimdi bu eklerin içinde ne var? Bundan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi beş tane huge pet var arkadaşlar. yüzde elli Pterodactyl çıkıyor arkadaşlar. Zaten dün akşam canlı yayında ben direkt, e, yaptım ve o çıkmıştı. Yani en kötüsü çıkmıştı şansımıza. Anda burada arkadaşlar <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Bunu şimdi takacağım birazdan. yüzde otuz arkadaşlar Cobra çıkıyor. Huge Cobra. yüzde on beş Orca çıkıyor arkadaşlar. Huge Orca. yüzde dört buçuk Huge Chameleon çıkıyor arkadaşlar. yüzde sıfır nokta beş de en istediğim pet olan Huge Angelus çıkıyor arkadaşlar. Animasyonu çok güzel. Yani inşallah çıkartırım diye <laughs> düşünüyorum. Şu an bunları tek tek mi açsam yoksa üç üç mü açsam bilemedim arkadaşlar. Birkaç tane tek tek açacağım. sekizli açmak istemiyorum yani. <laughs> sekizli çok şey olacak. Üçlü açabiliriz ama önce bir tane açacağım. Yes be, <laughs> Cobra çıktı. Yani en azından arkadaşlar en kötüsü çıkmadı. Cobra ikinci olandı değil mi? Evet, ikinci olan çıktı. Bir tane daha açalım. Sonra üçlü açacağım. Gene Cobra çıktı. En kötüsünden iyi bence şu an. Yani iyi gidiyoruz bence. O hala sekizli açma şansımız var ama ben üçlü deneyeceğim arkadaşlar. Üçlü açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. İnşallah bir tane golden çıkar veya shiny çıkar.
Ya abi hepsi çok kötü çıktı ya. Hayır ya. <laughs> Abi çok kötü ya. Tek tek açacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kötü şeyler çıktı. Hadi oğlum be. En iyisi çık be bari. Yok abi ya. Ben de bu şans olduğu sürece bir, bir cacık çıkmayacak arkadaşlar. Acaba üçlü mü açsam tekli mi açsam diye düşünüyorum. Bir tane daha tekli açalım, ondan sonra karar vereceğim. Oh! Yes! Abi üç Angelus çıktı. Abi üç Angelus çıktı. Tek tek açacağım arkadaşlar. Tek tek açmaya karar verdim şu anda. Hadi be oğlum be. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. <laughs> Neyse ben en iyisini çıkarttım arkadaşlar. Ya neredeyse hepsi çıktı da Kamelyon çıkmadı. Bir de bir tane daha vardı. Hangisiydi o? Evet, sadece Kamelyon kaldı. Kamelyon çıkmadı ya. Hayır, bir tane de Orka vardı. Orka da çıkmadı. Ama yeter ya. Hep ikiniz çıkıp duruyorsunuz ama ya. Vallahi bıktım ha. Bari Golden gel. Tek tek kaldı arkadaşlar şu an ya. Minnete Shiny çıkar, Rainbow çıkar, Rainbow Shiny çıkar. Bana normal geliyor. Neyse en iyisini çıkarttık en azından. Ya aha Shiny. Yes. Yes. <laughs> Abi en azından Shiny çıkarttım ben. İlk defa Huge Shiny çatlatabildim sonunda nihayet. <laughs> Abi çok iyi oldu benim için şu anda bu. Evet. Ya burası benim için uğurlu galiba arkadaşlar. Bilmiyorum ama burası harbiden benim için uğurlu geldi. Şimdi ilk defa Shiny çıkardık. Tüm takımı tamamlayamadım ya. Bir tane aslında Orka, bir tane de Kameleon gelseydi tüm beş takımı da size göstermek istiyordum. Maalesef onları çıkartamadık ama Shiny üç petimiz geldi. Diğerleri nerede abi bunların? Şunların hepsini takmaya gerek yok herhalde arkadaşlar. Yani <clears throat> sadece şunu takacağım. Bir de şunu takacağım. Üçlü takımı görün istiyorum yani. Şöyle en azından üçlü takımı görebilirsiniz. Oğlum çok parlıyor lan burası. Burası daha iyi oldu. Abi şu Angelus'u çıkarttım ya. Ben başka bir şey istemiyorum ama zaten parlak abi. Keşke bir de Shiny olsaydı var ya. Kimse göremezdi. İyice parlak olur çıkardı. Evet arkadaşlar, olayımız bu. Yani başka bir şey yok. Exclusive petleri kullanıyorsunuz ve sadece paralı olan exclusive'ları kullanabiliyorsunuz ve kendinize böyle huge'lar yapıyorsunuz. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Bir sürü exclusive vardı bende. Ne yapacağımı bilmiyordum. En azından huge'e çevirmiş oldum. Bari şu an çatlattığım tüm huge'leri takayım. Zaten on tane çatlatmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Onunu da takalım. Aa, on bir tane var. Evet, bir tane de dün çatlatmıştık, tamam. Bir tane beleş mi verdiler dedim ama nerede, öyle bir şey olamaz zaten. Evet, on bir tane güncelleme geldikten sonra bu makineyi kullanarak kendime tam on bir tane huge çıkartmış oldum arkadaşlar. En azından bence beleş ya. <laughs> Yani Beleşe almış oldum gibi oldu. Bunların arkadaşlar şu an fiyatlarını ya da piyasa değerlerini bilmiyorum. Existleri var mı ona bakalım arkadaşlar. Oha, on bir bin tane exist olmuş bile şimdiden bu petin. O Angelus'un yüz dört tane exist'i var arkadaşlar. Bu çok iyi. Ben bunu çıkarttım, gerçekten iyi oldu. Bunun altı bin tane var Cobra'nın. Yuh be abi, bayağı bir bayağı bir insanlar huge pet sahibi olmuş arkadaşlar. Şimdi Preston'un hakkını yemeyelim yani. on bir bin üç yüz elli ne abi? Zaten bu petin altı exist'i sadece bana ait arkadaşlar. Düşünsenize benim gibi kaç kişi artık on tane yirmi tane çıkartanlar bile vardır. Evet arkadaşlar, benim için yine güzel ve eğlenceli ve şanslı bir video oldu. Ve bu şansa özel bu videoyu arkadaşlar tam bir K like gelirse huge pet çekilişi yapacağım. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.